Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle birlikte Adobe Premiere Pro üzerinden YouTube'a yükleyeceğiniz videolarını kullanacağınız işinize yarayacak bir pack paylaşacağım. Umarım bu paketi beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve gelecek videolar için abone olmayı lütfen unutmayınız ve videomuza geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımıza geçtik. Şimdi arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken açıklama kısmında bırakacağım linkten bu RAR dosyasını indirmeniz arkadaşlar. RAR dosyasının şöyle bir özelliklerine bakalım arkadaşlar. 344 MB bir boyutu var RAR dosyamızın. Herhangi bir virüs vesaire yok arkadaşlar. O konuda şüpheniz olmasın. Siz isterseniz taratıp yine indirebilirsiniz. Bilgisayarınıza zarar verecek bir şey değil diye söylüyorum. Şimdi dosyayı indirdikten sonra arkadaşlar masa üstünde bunu ayıklıyoruz arkadaşlar. Herhangi farklı bir yerde de masa çıkartabilirsiniz dosyayı. Ardından arkadaşlar Mac kullanıyorsanız, yani Apple bilgisayarınız varsa Mac kullanıyorsunuz. Bunun içindeki klasörü, eğer Windows'unuz varsa bunun içindeki dosyaları aktaracağız arkadaşlar. Windows kullandığınızı varsayarak arkadaşlar YouTube Pack dosyasına giriyoruz. Ardından Motion Graphic Templates yazan klasöre gireceğiz arkadaşlar. After Effects'te kullanıyorsanız bunun içindeki klasör dosyaları da onun içine aktarabilirsiniz. After Effects'iniz varsa eğer. Adobe Premiere Pro için arkadaşlar Motion Graphic Templates'e giriyoruz. Ardından YouTube Pack by Braxo yazıyor arkadaşlar. Bunun içindeki dosyaları görüyorsunuz. Bunların hepsi kullanacağınız pack'ler arkadaşlar. Ayrıca şu şekilde geri geliyoruz. Bu dosyamız arkadaşlar Ctrl-C yapıp bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarıma girip bilgisayarımdan C diskine, C diskin ardından kullanıcılar arkadaşlar. Kullanıcılardan sonra bilgisayarın ismi, yani kendiniz oluşturduğunuz isim verdiğiniz bilgisayar ismi, herhangi bir ortak ya da default'a girmeyeceksiniz. Onur, benimkinde Onur K yazıyor bilgisayarın ismi. Buna giriyorum arkadaşlar. Ardından App Data klasörüne giriyoruz arkadaşlar. App Data'ya girdikten sonra Roaming kısmına gireceğiz arkadaşlar. Local, local low, roaming diye klasörler çıkıyor. Roaming kısmına giriyoruz. Buradan Adobe'yi buluyorsunuz arkadaşlar. Adobe'nin içine girdikten sonra Common dosyasına giriyoruz. Common dosyasından da Motion Graphic Templates yazan klasörün içine girip o dosyamızı kopyalıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben burada yapıştırdım daha önceden. Bunu buraya kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bunu buraya eğer kopyalamazsanız normal pack olarak açtığınızda Adobe Premiere Pro'da çalışmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu yapmanız gerekiyor. Daha sonradan arkadaşlar Adobe Premiere Pro 2020 programımıza giriyoruz.
Evet arkadaşlar, Adobe Premiere Pro'muzu açtık. Buradan ardından New Project kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. New Project, yeni bir proje oluştura tıklıyoruz. Yes diyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir sayfamız geldi. Peki şimdi ne yapacağız? Bu grafikler nerede? Ben bunları nereden bulacağım? Bu pack'leri arkadaşlar Essential Graphic. Bakın şu an bende direkt çıktı. Bu pack'leri Essential Graphic kısmından buluyorsunuz arkadaşlar. Essential Graphic eklentisinden YouTube yazdığınız zaman direkt karşınıza zaten bunlar çıkacak arkadaşlar. Bu şekilde YouTube yazdığınızda şunlar hepsi çıkacak arkadaşlar karşınıza. Peki ben bu Essential Graphic'i nereden bulurum diyorsunuz. Windows'a giriyorsunuz arkadaşlar. Windows'ta Essential Graphic diye yazıyor bakın. Şurada. Windows'da bir Essential Graphic tıkladığınız zaman bu buraya zaten düşecek arkadaşlar. Şimdi burada ben bu videoma işte beğenmedir, abone oldur şeyini nasıl ekleyebilirim? Ben bunu nasıl kullanacağım? Onu yapmak için arkadaşlar buradan New Item deyip yeni bir sekans oluşturuyoruz arkadaşlar. Sekans dediğim yani videomuzu montajlayacağımız. Buradakilerle hiçbir işiniz yok arkadaşlar. Bunları yapmanıza gerek yok. Yani eğer 1080p kalite video alacaksanız buradan bunu seçebilirsiniz. Onda yani biz şey yapacağımız için, eklenti yapacağımız için herhangi bir gerek yok. ARRI 1080p 30 bunları yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunu OK diyoruz. Burası açıldı arkadaşlar. Siz bunu File, New, buradan New Sequence gibi sekmesinden buradan da açabilirsiniz. Şimdi ardından arkadaşlar yapacağımız şey buraya yan tarafımıza zaten bu Essential Graphic gelecek. Essential Graphic'te YouTube yazdığım zaman sizin karşınıza bunlar çıkacak. Ben şuradan size şöyle bir videoyu uzatmayacak şekilde, çok fazla uzatmayacak şekilde küçük bir şey göstereyim. Şimdi arkadaşlar bunu zaman çizelgemize bırakıyoruz. Buradan sürükleyip zaman çizelgemize sürüklüyoruz. Change Sequence Settings OK diyoruz. Buraya yüklendi. Ona da OK diyoruz. Ardından tekrar yine OK dedik. OK dedikten sonra arkadaşlar şunu şöyle birazcık genişletelim. Büyük bir şekilde kalsın. Daha sonra arkadaşlar bunun üstüne tıkladık bir defa. Şöyle ben play yapayım bir. Play yaptığım zaman burada zaten göreceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Şu anda burada İngilizce yazılar var. Şimdi videomuzu buradan tekrar başa alalım. Şöyle birazcık buradan zaman çizelgesinden tutup arkadaşlar ileri alıyoruz. Arkadaşlar bunu buradaki yazıları text 1 diye mesela ilk yazı çıkan mesela ne yazısı çıkıyor? Subscribe. Subscribe'i buradan siliyoruz arkadaşlar.
Abone ol. Abone ol yazdıktan sonra şuraya boşluğa tıklıyoruz. Herhangi bir yazı türü, farklı bir yazı türü de seçebilirsiniz. Buradan yazı türleri mevcut. Kendi kullanmak istediğiniz yazı türü varsa onu seçebilirsiniz. Buradan boyutunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan da renkleri, arka plan rengini, işte beğen butonunun rengini, bütün bunların hepsini tek tek değiştirebiliyorsunuz. Buradan sağ sol ayarını, yukarı aşağı ayarını, daha sonra genişletme, büyütme ayarlarını, bütün ayarlarını buradan tek tek yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımlara geldiğiniz zaman bunları yapabilirsiniz. Buradan istediğiniz şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Ardından arkadaşlar buradan abone ol dedik. Burada abone olundu yazacağız. Şimdi tekrardan abone olundu. Abone olundu yazdıktan sonra arkadaşlar şu şekilde abone olundu yazısı geçecek. Şöyle ileriye aldığım zaman zaten beğenmeyle bakın şeyin ayarıyla oynadığımız için büyük oldu. Bunu ne yapıyoruz? Şöyle küçülteceğiz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunlar küçüldü arkadaşlar. Şunu da şu şekilde tekrar ayarlarını eski yerine getirelim. Şunu da tekrardan şöyle ayarları eski yerine getirelim ki görüntüde problem olmasın. Şöyle yanaştırıyorum arkadaşlar. Mouse sağa doğru çektiğiniz zaman işlevi gerçekleştiriyor oradaki rakamlar. Şimdi bunu da yaptık arkadaşlar. Şöyle play diyelim. Bildirimleri aç, beğen. Bu şekilde çalışıyor. Şimdi en başa tekrar alalım videomuzu. Play diyelim. Play dedikten sonra abone ol. Abone olundu. Bildirimleri aç. Bu şekilde sekme çıkacak arkadaşlar. Şöyle tekrardan başa aldım. Eğer arkadaşlar farklı bir şekilde de ayarlar yapmak istiyorsanız efekt kontrol kısmına gelip bunu tıkladığınızda zaten burada sekme çıkacak. Efekt kontrol kısmından buradan farklı ayarlar da yapabilirsiniz. Ben size videoyu uzatmamak amaçlı kısa yoldan anlattım. Yani işinize yarayacak şekilde olanını anlatmak istedim. Bu şekilde şimdi yaptık arkadaşlar. Bunu oluşturduk. Şimdi bunu ben şeffaf olarak nasıl alacağım? Arka plan olarak videonun üstünde nasıl uygulayacağım? Bunu yapmanız için arkadaşlar buradan File, Export'a geliyoruz. Yani export dediği çıkış alacaksınız. Yani videonun çıkışını alacaksınız. Media. Şimdi buraya geldiniz arkadaşlar. Bunun şu anda mesela buradaki farklı ayarlarını yapmazsanız eğer arka plan siyah olur. Yani video koyduğunuz zaman videonun önünü kapatır, sadece bunu görürler. Öyle söyleyeyim size. Bunu yapmanız için arkadaşlar buradan QuickTime yapı seçiyorsunuz arkadaşlar. QuickTime. Ardından video codec. Video codec kısmına geldikten sonra buradan animasyonu seçiyorsunuz arkadaşlar. İngilizce animation. Bunu tıkladıktan sonra ondan sonra ardından match source yapıyoruz. Match source'u yaptık. Match source'u yaptıktan sonra arkadaşlar şuradan 8 bpc alpha'yı seçiyoruz. Render at maximum depth, bunu da tıklıyoruz arkadaşlar. Şu an ben de tıkladım. 8 bpc alpha yapıyoruz. Ardından use maximum render quality, yani en iyi render kaliteyi ver diye bana, bunu tıklıyoruz. Ardından Export'a basıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu videomuzu renderlıyor. Videomuzu alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu aldık. Kullandık. Yani arka planımızda bu oluştu. Yani videomuz üzerinde kullanıyoruz. Şöyle masa üstüne gelelim. Şuraya masamız üstüne geldi arkadaşlar. Bunu zaten video olarak çalıştıramazsınız. Şöyle bir hata veriyor zaten. Şöyle göstereyim. Herhangi bir hata veriyor. Çalıştırma desteklenmiyor diyor. Eski kodek tarzında diyor. O yüzden göstermiyor diyor. Bunu şimdi kullanmak için arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan size zorluk olmasın tekrardan bunu kapatayım. Yeni bir Adobe Premiere açalım. Sıfırdan. Evet arkadaşlar. Yeni şeyimizi açtık. Adobe'mizi. Buradan tekrardan yine sekans yapıp burayı açıyoruz. OK dedik. Ardından Project United kısmından import yapıp hangi videomuzda kullanmak istiyorsak o videomuzu seçiyoruz arkadaşlar. Ben şöyle bir Mitrain'in bir videosunu aldım rastgele YouTube üzerinden. Şimdi bunu aldık arkadaşlar. Bunu zaman çizelgemize bırakıyoruz. Change Sequence Setting'i tıklıyoruz. Şimdi bu zaman çizelgemize düştü arkadaşlar.
Erangel
Videomuz şu. Şöyle tekrardan sıfırlayalım. Ardından arkadaşlar tekrar yine import'a girip import'tan masa üstüne geldik. Benimki buraya kayıttı. Sekans 010'ı bunu alıyoruz arkadaşlar. 011'i seçtik. Aç dedik arkadaşlar. Ardından bu sekansı şu şekilde videonun neresinde oynatmak istiyorsanız, hangi kısımda oynatmak istiyorsanız o kısma koyuyorsunuz. Genelde video girişlerinde kullanıldığı için şöyle ben girişe koyacağım. Şimdi videomuzu oynatalım arkadaşlar.
Erangel Military'den çıkış, chat açın izleyin.
Aç.
İlk maçlarda.
Aç. Ne kadar ayıp ya.
Şöyle ilerlesin.
Benim chatim kaliteli. Yayıncı kaliteli olursa chat'i de kaliteli olur. Bakınız ben.
Benim hiç değil ya,
Ben diyorum
Senin rezalet.
ondan galiba.
böyle ya.
Senin rezalet.
Tamam. Anladım şimdi.
Şimdi arkadaşlar bunda şöyle bir olay oluyor. Render aldıktan sonra. Bu çıkmıyor arkadaşlar ekranda. Nedense öyle bir özellik yapmış adam programın içinde. Yani istediğin kadar animasyon çıkışı olarak al, yine işe yaramıyor. Ve bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuna tıklıyoruz. Videoya tıklıyoruz, o koyduğumuz animasyon videosuna. Buradan efekt kontrol kısmından videoyu seçtik zaten. Sekans 011'i seçtik. Buradan arkadaşlar yön vereceğiz. Şöyle eksiye doğru çektiğimiz zaman Aa, pardon, göremedik. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Zaman çizelgemizde tutacağız bunu. Şu şekilde aynı efektin üstünde. Buradan şu şekilde çıkmasını sağlayacağız. Mesela az önce çıkmadı ya arkadaşlar bu şekilde. Şöyle yaptık biz mesela. Buradan yapınca göremedik. Tekrardan bunun üstüne geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar bunu eksiye doğru çektiğiniz zaman şöyle karşınıza çıkacak. Buradan bunun boyutunu arkadaşlar istediğiniz gibi sağa sola, büyüklük, küçüklük. Şöyle küçük yapalım. Şöyle aşağıya çekelim. Yani bu pozisyonu arkadaşlar, bu da önde ve arkada olmasını sağlayan özelliği. Bu şekilde bunu şöyle ayarlıyoruz arkadaşlar. Bu sekmede olması iyi. Şu şekilde yeterli arkadaşlar. Bunu
Erangel Military'den çıkış, chat açın izleyin.
tekrar play yapalım.
Aç.
İlk maçlarda.
Aç. Ne kadar ayıp ya. Benim chatim kaliteli. Yayıncı kaliteli olursa chat'i de kaliteli olur. Bakınız ben.
Benim hiç değil ya,
Ben diyorum
Senin rezalet.
ondan galiba.
böyle ya.
Senin rezalet.
Tamam. Anladım şimdi.
Evet arkadaşlar, abone ol diye çıktı.
Olanın neden kitlesinin öyle olduğunu anladın mı şimdi?
Abone olundu. Beğen, bildirimleri aç.
Benim ne kitlem var ki öyle olsun.
Bu şekilde karşınıza çıkacak ve tekrardan gidecek arkadaşlar.
Kütle kütle.
Gayet yapımı basit arkadaşlar. Size herhangi bir zorluk çıkarmaz yaparken. Yani uğraştıracak aşırı bir şey yok. Farklı şeyler de var. Onları da yapabilirsiniz. Ben size en kolay olanını tercih ettim. Video çok aşırı uzayacaktı yoksa. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Sizlere yardımcı olduysam ne mutlu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, gelecek videolar için abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.